Haber yazıları ile röportajın karşılaştırılmasında aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Her iki metinde de öyküleyici ve açıklayıcı anlatım kullanılır. Evet, çünkü ikisi de bize bir olay anlatır. Hem haber yazılarında hem röportajlarda dil göndergesel işlevde kullanılır, bilgi verdiği için doğru. Nesnellik haber yazılarının ve röportajların önemli özelliklerinden biridir. Nesnellik haber yazılarında var, doğru arkadaşlar, ama röportaj biliyorsunuz ki nasıldır? Özneldir. Bu yüzden cevabım C. Her iki metinde kitleleri ilgilendiren konular üzerinde yazılır, doğru. Görseller hem haber yazılarında hem de röportajlarda kullanılır. Bu da doğrudur. Cevabımız C şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi bir haber metninin özelliklerinden biri değildir? Güncel olması, yani e, güncel dediğimiz şey gündemdeki olayların anlatılması, dikkat çekicilik, geniş kitlelere hitap etme, doğruluk ama öznellik değildir arkadaşlar. Siz sunduğunuz haberde nesnel olmak zorundasınız. Cevabımız A. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Gazete ve dergilerde haber metni yazan kişilere muhbir değil, edip, köşe yazarı, muharrir değil, muhabir olacak arkadaşlar. Cevabım C şıkkı olur. Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Haber yazılarının önemli özelliklerinden biri de güncel olması. Güncel olmak zorunda arkadaşlar. İlginç ve önemli olaylar bir haberin konusu olabilir. Evet, zaten sıradan olursa kimsenin ilgisini çekmez. Haber yazılarında tarafsız bir bakış açısı olmalı. Yani nesnel olmak zorundasınız. Doğru taraf tutmayacaksınız. Muhabirler, yani haberi yazan kişiler, haberi toplayıcılar ve yazanlardır. Doğru. Tartışmacı ve açıklayıcı anlatım haber yazılarının en çok tercih edilen anlatımlarıdır. Açıklayıcı doğru ama neyi tartışıyorsunuz? Tartışamazsınız. Hikaye gibi anlattığınız için öyküleyici ve açıklayıcı anlatım olmak zorundaydı. Bu cevabım E. Bu haber yazısında beş N bir K sorularından hangisine yanıt yoktur diyor arkadaşlar. Yükseköğretim Kurulu öğrencilerin merak ettiği soruları cevaplamak amacıyla üniversitelerdeki lisans programlarına yerleştirmeler için gereken puan türlerini bugün internet sitelerinde açıkladı. Açıkladığı yüklem kim? Yükseköğretim Kurulu. Bakın nerede? İnternet sitelerinde. Bakın nerede arkadaşlar? Niçin? Üniversitelerdeki lisans programlarına yerleştirmek için. Tamam. Ee, devam ediyoruz. YÖK'ten yapılan açıklamaya göre kurumlar sınavına ilişkin sıkça sorulan sorular ve cevaplar bölümüne yeni maddeler eklendi. Ne eklendi? Yeni maddeler. Tamam. Nasıl sorusu yok. Cevabım C. Haber yazılarında dil hangi işlevde kullanılır? Arkadaşlar, haber yazıları bilgi veren metinler olduğu için dilin bilgi veren işlevi, yani göndergesel işlevinde kullanılır. Cevabım C şıkkı.
Aşağıdakilerden hangisi diğerlerine göre güvenilir haber kaynaklarından biridir diyor. Şimdi internet en güvenmememiz gereken bir zaten haber kaynağı, biliyorsunuz ki çok çok farklı şeyler dönüyor internette. Televizyon ve radyo birbirinin aynısı arkadaşlar. Oralarda da çok güven olmaz. Kişi ve kuruluşlar, yani kişinin ağzından çıkan habere hangimiz hani aramadan soruşturmadan inanırız ki? Ama resmi kanallar arkadaşlar en çok güven veren tabii ki haber kaynaklarıdır. Cevabım Bursa. Aşağıdakilerden hangisi bir muhabirin, yani haber yazan kişinin özelliklerinden biri değil? Tabii ki araştırmacı olacak, tarafsız olacak, nesnel olacak. Basın meslek ilkelerine uymaması, hayır uymak zorunda, cevabım C. Yaşadığı toplumu iyi tanıması, toplumun tabii ki nabzına göre haber oluşturacak. Sansasyonel haberler yapmaması, yani böyle altı boş, yalan dolan haberler yapmayacak. Doğru cevabım C. Numaralanmış özelliklerden hangisi haber yazılı, yazılarıyla ilişkilendirilemez? Gözlem ve araştırma haber yazılarının önemli bir özelliği. Açık ve sade anlatım olmak zorunda ki okuyan herkes anlayabilsin. Geniş kitlelere seslenme, beş M bir K sorularına cevap vermesi, muhabirin yorumuyla zenginleşme, muhabirin yorumu katılamaz arkadaşlar. Muhabir yani haberi yazan kişi nesnel olmak zorunda. Cevabım E. Bu cümlede boş bırakılan yerler aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Türk basın tarihinin ilk gazetesi diyor arkadaşlar. Önemli. Hangi dönemde? Tanzimat döneminde arkadaşlar. Nokta nokta ve nokta nokta. Şinasi ve Agah Efendi tarafından Tercümani Ahval, yani ah, e, hallerin tercümesi adıyla çıkarılan gazetedir. Cevabım Bursa. Bu parçada sözü edilen haber tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Bu teknikte haberle ilgili en önemli ayrıntılar öncelikle ön plana çıkartılır. Bakın, ayrıntılar ön plana çıkarılır diyorsa arkadaşlar ne olacak? Ters piramit olacak. Daha az önemli ayrıntılar birbirini izleyen bölümlerde verilir. Yani önemli haberlerin ön plana çıkarıldığı haber tekniği bizim için ters piramit tekniğidir. Cevabım A şıkkı. Sol tarafta verilen açıklamalar karşılarındaki gazetecilik terimlerinin hangisiyle eşleştirilemez diyor arkadaşlar. Bir haberi veya yazıyı yeniden yazmak demarkaj. Dolayısıyla şöyle biri eliyoruz. Ondan sonra devam edelim bakalım. Tiraj baskı sayısı demek arkadaşlar. üçü de eliyoruz. bir ve üç gider bu durumda. Uydurma doğru olmayan haber asparagastır. Bu yüzden arkadaşlar ne yapıyoruz? Asparagası da şöyle eliyoruz ve devam edelim. Ee, evet, lejant resim alt yazısı. Bu yüzden ne yapıyoruz? Bunu da eliyoruz. Ee, yan sütunlara taşan yazı, başlık ya da resimle alakalı bir şey yok. Bunu elediğimize göre cevabımız Denizli.